Başörtümü nasıl yapsam hakkında birkaç tane soru gelmiş. O zaman göstereyim. Başörtünüzü şu şekilde arkaya atıyorsunuz. Normal. Şurayı denkleştirip geleyim. Bu şekilde denkleştirdim. Ben şöyle bir kıskaç kullanıyorum. Siz e, iğne ya da mıknatıs kullanabilirsiniz. Bu şekilde takıyorum. Bu şekilde bir taraf e, kısa, bir taraf uzun olacak. Sonra şu kısma, şu kısmı alıp böyle doluyorsunuz. Ve iğneyi böyle geçiriyorsunuz. Bu şekilde. Böyle. Bu kadar basit yani. Ben bu şekilde şöyle kıvrık olmasını seviyorum. Tabii siz bu şekilde sevmiyorsanız böyle geriye doğru atıp düzleştirebilirsiniz. Yani ben o şekilde yapıyorum. Ee, bir de size bir sorum olacak. Bu şekilde başörtü bana yakışıyor mu? Ben yakıştırmıyorum ama bazı kişiler yakışıyor diyor. Ya da işte bu şekilde falan. Hani çok yakıştırıyorlar ama ben hiç yakıştırmıyorum. Hatta bazı arkadaşlarım böyle de yapıyor yani. Bilmiyorum, bence bana dolama daha çok yakışıyor ama soruyorum yani sizce.